Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Mutlu pazarlar diliyorum. Güzellikler olsun hayatınızda. Hep güzellikleri yaşayın inşallah. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız, e, spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek yirmi Nisan açılımımızı yapalım. <coughs> Pardon. Şöyle bir odaklanın bakalım. Niyetiniz niyetimdir. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Şöyle fincanımızın içini de görebildiğiniz kadar. Evet. Şöyle görebildiğiniz kadar. Güzel. Güzel. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Fincanınızın ilk bariz ortada olan güzel bir bebek resmi çıkmış burada. Bebek içsel benliğinizi geliştirmek, içsel duyguların büyümesi, isteklerinizin daha böyle içinizde bir büyümesi gibi düşünebiliriz biz bunu. İnşallah içinizde büyüttüğünüz o güzel duygularınız hayatınıza güzelliklerle bir şeyleri ortaya çıkarsın. Bebek yeniden bir doğumdur, yeniden bir doğuştur, hayata tutunmaktır, nefes almaktır aslında. İşte burada e, içinizde büyüttüğünüz duygularınızı, istekleriniz ve arzularınızı böyle hayata geçirmek gibi düşünelim biz bunu. Ve burada parmaklarınızı böyle bir açmışsınız arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, kardeşlerle olan diyaloglar, kardeşler, kuzenler, akrabalarla olan diyaloglarda bir sıkıntı, böyle bir çözülmesi gereken konular varsa bu konular gündemde olabilir. Böyle bir belki bir telefon alabilirsiniz, bir akrabanızla alakalı, kardeşinizle alakalı bir şeyleri duyabilirsiniz. Ee, bu gibi onunla alakalı konular, karşınızdaki kişilerle alakalı konular gündemde olabilir. Ve burada bir de bir cevizin çıkmış olması, ceviz görseli çıkmış. Ee, şimdi bu da Kırılmayı yaşar, e, kırılmayı anlatır e, aslında bize. Bazı olayların hani kırılma noktasına geldiğini, bir şeyin bitebilmesi için bir kırılma yaşamak lazım, bir uyanış yaşamak lazım. Olaya vakıf olabilmek için, bazı şeyleri düzene sokabilmek için bazen bu kırılmalar iyidir. Üzülürüz, sıkılırız, mücadele veririz ama inşallah muvaffakiyetler diliyorum. Muzaffer olursunuz bu anlamda. Bunu söylemek istiyorum. Ceviz bize bunu anlatır. Bir kırılma yaşayabilirsiniz. Bir kırılma noktanız var. Sabırlısınız. Birikimler, üst üste geldi, gelen stresler olabilir. Ama bu kırılma noktası sizi e, kamçılayabilir, hırslanabilirsiniz. Yaşamda daha hızlı yol almaya niyet edebilirsiniz. İnşallah bunu yaşatır sizlere. Ve bir <coughs> bir, bir bulutun üzerinde oturuyor olmanız, bulutun üzerine oturmamız mümkün mü? Mümkün değil ama fincanda öyle bir görsel var. Hayaller var, ümit ettikleriniz, beklentileriniz var. Bulutların üzerinde uçmak gibi olabilitesi yüksek e, olaylara sarılmak, tutunmak lazım. Olamayacak olayların peşinden koşup kendinizi neden yıpratacaksınız ki? İşte burada bulutun üzerinde olmanız hayallerinize, hedeflerinize ulaşmayı gösterir bize. Öyle niyet ediyorum, öyle kodluyorum arkadaşlar. Ve burada Bursa'nın B'si, Trabzon'un T'si, Ankara'nın A'sı, Manisa'nın M'si ve Sivas'ın S'si. İsminizde eğer bu harfler var ise arkadaşlar, şöyle söyleyeceğim. Burada bir otuz beş rakamı yazılı önünüzde. üç ve beş rakamı. Bir şeylerin dört dörtlük olmasını istiyor olabilirsiniz. İlişkinizde bir düzelme, ikili ilişkilerde böyle bir toparlanma, bağ kurma, birileriyle o iletişimi sağlamak vardır ya. İşte bu anlamda eğer bir boşluktaysanız, böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız iletişim konusunda kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir gündesiniz. İnşallah bu hafta iletişim kuramam, olay bitmiştir dediğiniz insanlarla da iletişim kurulabilir, haber alınabilir, o bağ kurulabilir. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir baykuşun çıkmış olması baykuş bilgeliği gösterir. Hayatta donanımlı olmayı, bir şeyler başarma gücüne sahip olmayı gösterir. Siz beni ne kadar engellerseniz engelleyin, ne yaparsanız yapın, ben kendi yolumdan dönmem der gibisiniz arkadaşlar. Dönmeyeceğiniz yollar sizi inşallah güzelliklere götürsün. Ne diyelim. Ve burada E, ay ve yıldızın yan yana çıkıyor olması, güveninizi toparlayarak o yıldızınızı kendiniz yükseltirsiniz. Hani diyoruz ya bazen yıldızımız düştü, şöyle oldu, böyle oldu. Bırakın şu yıldız düşüklüklerini de kendinize gelin. Yaptığınız hataları bir daha yapmamak üzere en azından kendinize bir söz verin. Hatalar hepimiz için, hepimiz yaptık, hepimiz yapıyoruz. Ee, bu da bitmeyecek yani. Bu bir sınav gibi düşünün. Hayatımızda güzellikleri alabilmek için kesin, net, kati kararlar vermeliyiz. Bir kararı verdikten sonra üç gün sonra caymak tabii ki bütün dengeleri bozuyor. Kafamızda bazı şeyleri, taşları oturtmamız lazım diye düşünüyorum. E, hayal kurmak güzel bir şey tabii ki. E, hayal aleminde uçuyoruz. Hepimiz hayaller kuruyoruz. Ama şimdi olabilitesi yok ya da e, yapamayacağız, başaramayacağımız noktada neden kendimizi sıkalım, üzelim? İşte burada bunu söylemek istiyorum. İnşallah güzel şeyler olsun bakalım. Ve duvarınızda bir çatlağın oluşması, duvardaki çatlak aile içinde e, herkesin farklı bir fikri olduğunu, ortak paydalarda buluşulamadığını anlatır. Şimdi aile içinde herkes birbiriyle aynı karakterde olsaydı zaten hiç sorunumuz e, kalmayacaktı. Herkesin farklı fikri olması lazım. Farklı renklerde olacağız ki bir aranjmanı oluşturacağız, değil mi? Bir buket oluşturacağız değişik değişik çiçeklerde. Bu da hayatın içinde var olan bir durumdur. İşte bunu sağlamak çok zordur ama bir sağlarsak tadından da yenmez yani. Bunu sağlayacaksınız. Farklı renkleri sentezlemek, beraber şöyle bir toparlamak, fikir birliği yaparak ailece alınacak kararları anlatır bize. Aslında fincanınızın içi bugün bize bunu anlatıyor. Ve burada üç tane yedi rakamının yan yana geliyor olması mucizeleri yaşamayı anlatır bize. Belki dualar ediyorsunuz, Allah'ım bir mucize ver beni izlerken. Belki niyetlendiniz, kodladınız, bir şeyler düşünüyorsunuz, aklınızdan niyetiniz geçiyor. İşte burada mucizeleri yaşamaksa eğer iliklerinize kadar hissedeceğiniz mucizeleri yaşarsınız. İnşallah güzel şeyler olsun diye ümit ediyorum. Ve burada elinizi şu şekilde yapmış, sanki e, beklemedeyim, duamı ettim, bekliyorum, olayı bitirdim, bekliyorum der gibi çenenize koymuşsunuz avuçlarınızı, bek- bekliyorsunuz. Burada bunu anlatıyor bize. Duaların kabulü, dualara icabet edilmek. İnşallah güzel şeyler olsun yaşamınızda, dualarınıza icabet edilsin. Ve burada sanki elinizde bir tornavida var da vidayı sıkıştırır gibi bir haliniz var. Bir şeyleri sağlamlaştırmak ya da gevşek e, tutmak bizim elimizde, inisiyatifimiz, inisiyatifimizde olan bir şeydir. İşte burada bir şeyleri sıkılaştırmak, sağlamlaştırmak, e, ileriye doğru Yaşamda yol almak istiyorsanız bu arkadaki boş gevşek vidaları sıkıştırmadan ileriye gidemezsiniz. Bu gevşek vidalar insanlar da olabilir, eğitiminiz de olabilir, yaşadıklarınız da olabilir, işiniz de olabilir. Bunları bir sağlamlaştıralım ki hayat bize güzellikleri sunsun. Öyle değil mi? Hepimizin yaşamında böyle gevşek giden, e, sıkıştıramadığımız, zorluklarla mücadele ettiğimiz dönemler oluyor tabii ki. Ama burada elinizde tornavidanın olması bir şeyleri sıkılaştıracak, kavileştireceksiniz. Bunu gösterir bize. İnşallah güzel şeyler olsun. Ne diyelim? Şöyle bir de, şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek bugünün niyetiyle. Arkadaşlar farklı bir bakma e, tarzım vardır bilirsiniz. E, iki kişi yan yana geldi şunu konuştu, üç kişi şunu konuştu, şöyle yaptı, böyle yaptı diye kahve fincanı falına bakılmaz arkadaşlar. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Ee, inşallah beğeniyorsunuzdur. Beğenilerinizi, takiplerinizi bekliyorum. Evet, şöyle bir sepeti gördünüz mü arkadaşlar? Bakın burada bir sepet var. Sepet görseli. Şimdi sepet boş. Sepeti neyle doldurmak istersiniz? Nasibiniz, kısmetiniz, rızkınız, sevginiz, aşkınız, duygularınız. Bu boş sepeti dolduracaksınız inşallah. Bunu gösterir. O kadar net çıkmış ki. Biraz vakti var ama sağlam olsun. Düzgün insanlar girsin hayatınıza. Acelenin e, bir anlamı yok. Bir de bir ilişkiden bir ilişkiye atlamanın, bir evlilikten öbür evliliğe atlamanın bir anlamı yok. Bu aralar böyle bir dingin, e, sakin e, karar vermelisiniz. Sepet elinizde bakın. Harika bir görsel bu. Çok güzel, boş bir sepet. Bunu neyle doldurmak istersiniz? Sevgi mi, saygı mı, eğitim mi, meslek mi, kariyer mi? Bunlara ulaşacaksınız. Önemli olan <coughs> pardon, önemli olan bunu neyle doldurduğunuzdur. Yaşamda yol alırken düşe kalka çıktığınız, emek verdiğiniz olayları boşa çıkarmayın. Bu sepet güzel çıkmış. İnşallah biz bunu dolduracağız. Onu gösteriyor bize. Ve burada yalnız bir yolculuk değil ama biriyle bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Yolculuklar insanın birbirini tanıma fırsatı verir. İnsana tanıma fırsatı verir, verir. İnsanların birbirini tanımasını sağlar. Bir arkadaşla yolculuğa gideceksin ki kişiliğini anlayacaksın derler. Öyle değil mi? İşte burada birini tanıyacaksınız. Gerçek yüzünü göreceksiniz. Bunu anlatıyor bize aslında tabağımız. Bir yolculuğa çıkacaksınız. Yolculuk burada mecazi anlamda söylüyorum. Öyle bir yolculuğa çıkarsınız ki insanların gerçek yüzünü, gerçek o fıtratını tanır, ona göre hareket eder, yaşamda yol alırsınız. Bunu anlatıyor bize. Çok güzel gerçekten, e, pırıl pırıl bir e, fincan ve tabağınız vardı. Güzel, güzel.
Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün niyetiyle yirmi Nisan açılımı. Bakalım bize ne anlatacak, ne söyleyecek. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi egosu tavan yapmış insanlar olabilir etrafınızda. Bu da sizi rahatsız ediyor, irite ediyor olabilir. Şimdi e, egoyu yanlış kullanan insanlar her zaman, her dönem, her iş yerinde mutlaka bu tür şeyler yaşanıyor tabii ki. Ama burada egolara falan takılmayın. Hayatın gerçeklerine, hakikatlerine takılmayı deneyin. Ve burada bağımlılık sadece nesnelere olmaz. Bağlılık güzel bir şeydir ama bağımlı olmak farklı bir şeydir. Bu insanı rahatsız eder arkadaşlar. Belki ailece birbirinize bağımlı bir ailesiniz. E, bu hoş bir durum değil. Bağlı olmak harika bir durum. Ve burada sizi yoran ailevi ilişkiler ya da iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerde böyle bir sıkıntı oluşmuş, öfleyip püfleyebiliriz. Bazen böyle yükler ağır gelebilir, ilişkiler bizi e, yorabilir. Ama burada diyor ki merak etmeyin, sırf alıştığınız için bir şeylere evet demek zorunda değilsiniz. Hayırlarınız da olmalı. Tabii ki hayırlarımız da olacak. Ve burada e, çiçeklerle dolu bir yaşamınız olsun diliyorum. Onu gösteriyor bize. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileşir, iyileştirir. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Kendinize özel bir alan yaratın. Ee, özel bir alan, küçücük bir bahçe olabilir, küçücük bir saksılardan oluşmuş bir fiskos masası gibi böyle bir alan ya da pencerenin önünde bir çiçeklerden oluşmuş bir alan. Böyle bir durumlar e, yaratabilirsiniz kendinize göre. İşte bunlar sizi iyileştirebilir. Sabahları uyanınca böyle bir e, gül suyunuz varsa bir gül suyu koklayabilirsiniz. Bu size iyi gelir bu aralar enerji olarak. E, onu söylemek istiyorum. Ve burada hediyeler alabilirsiniz. Hayat bir hediye değil mi zaten arkadaşlar? Gözümüzü açabildik, dünyaya uyanabildik. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bugün de sabah oldu. Ben sizlere bugün de ulaşmaya çalışıyorum bakın. Haksızlığa uğradığınız konularda adalet yerini bulacak. Siz de belki bir haksızlık yaptınız. Hatta bu hayatınızda çok sendelemenize sebep oldu. İşte bunu düzelteceksiniz bu ara. Ve burada bakınız en güzel kartlardan biri çıktı. Zümrüdü anka kuşu enerjisi var ki yanıp kül olduğunuz ve acıyı iliklerinize kadar hissettiğinizde işte kaderiniz şu an değişir. Ağlayın, dövünün, üzülün ama pes etmeyin. Kendinizi sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, sizi yaradana güvenirseniz eskisinden daha mükemmel bir yaşamınız olacak. Buna inanın lütfen.
Ben öyle yaptım arkadaşlar. Hiçbir zaman e, geriye, tabii ki geriyi unutamıyoruz, geçmişi unutamıyoruz ama ileriye hayallerimle ulaştım. Sizlerden hiçbir farkım yok. İnşallah hayalleriniz gerçek olsun. Rabbim önce sağlık versin, sonra da varlık versin. Her şeye çare var. Ve burada uzak mesafeler, yola gitme, seyahate çıkma gibi gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Seyahate çıkma, tatil ihtiyacı hissedilebilir. Hayatın direksiyonuna geçme zamanı geldi. Bırakın onu bunu şunu el alemi, her şeyi bırakarak geride e, nasıl diyeyim, hayatın bize direttikleri vardır ya bazen, e, mutlaka yapmamız gerekenmiş gibi hissederiz ya, bırakın bunu ve burada fiziksel ve psikolojik acı çekiyor olabilirsiniz bu aralar. Vicdan azabı da çekiyor olabilirsiniz. Kendinize olan güveninizi de yitirmiş olabilirsiniz. Ama burada diyor ki e, merak etme, bir şeyleri dengeye koyacaksın. Sadece kendini e, bütün olaylara vakıf olacak şekilde yetiştirme. Bütün olaylara, bütün insanlara, bütün problemlere yetişmeye çalışırsanız siz de yani sekiz kollu ahtapot değilsiniz, yetişemezsiniz, mümkün değil. Ve burada engellenemeyen istek ve arzularınız olabilir. Bu aralar bir şeyleri hayal kurmak, isteklerinizin olması gibi gibi durumlar yaşanabilir. Ve burada geride kalmış da olabilirsiniz. Bir yarıştayım, ben geride kaldım. Öne geçebilir miyim? O çizgiye ben ulaşabilir, birinci olabilir miyim diyorsanız eğer, merak etmeyin, ayaklarınızdaki ayakkabı çok sağlam. İnşallah bu ileriki dönemde e, koştuğunuz bu maraton yarışında başarıyla, e, galibiyetle döneceksiniz geriye. Çünkü bazı şeyleri fark edeceksiniz yaşama dair. Ben bu olayı nasıl fark edememişim? Nerede hata yaptığımı nasıl düşünemedim gibi gibi. Şimdi hayatımıza giren her şeyin bir görevi var diyoruz. Belki yanlış insanlar girdi, hayatımız çok farklı yönlere gitti, kaydı. Olabilir, olabilir. Ve burada kendinizi fark edeceksiniz. Önemli olan budur. Sessizce içsel dünyanıza yönelmekse eğer, hayat bunu size gösteriyorsa içsel e, dünyanıza yöneleceksiniz. Kendi kalbinize doğru bir yolculuk yapacaksınız. Neyi istiyorum? Nerede hata yaptım? Nasıl davranmalıyım ki yaşamda e, kaliteli bir yaşamım olsun, huzurlu bir yaşamım olsun, mutlu bir yaşamım olsun, gerçek duygularla yaşayacağım, benim ben olduğu bir yaşamım olsun diyebilirsiniz. Neden mi? Çünkü bakın, mutluluk sizin hakkınız artık. Mutluluk kartı çıktı arkadaşlar. Yani bu kartın arkasından mutluluk kartının çıkıyor olması bir tevafuk gerçekten. Ve burada diyor ki gerçek mutluluğu istiyorsun.
Mutlu olabilmek için çabaya girmek lazım. Bunu yaşayacaksınız. Bir şeyler elde edeceksiniz. Kendinizi mutlu edecek mevzuların peşine düşün. O bunu yaptı, şu şunu yaptı falan filan, bırakın bunu. Birileri eğitimimize bile bazen karar verebilir. Şu bölümü oku, şunu yap ya da şu işte çalış. Kendi fikrinizle sevdiğiniz işte, sevdiğiniz okulda, sevdiğiniz hayatta olun. Sevdiğinizin yanında olun. Önemli olan odur. Çabalarınız meyvesini verir mi? Tabii ki verir. Ulaşmak istediğiniz amaç uğrunda uğraş ve çabaya gireceksiniz bu ara. Havanın değişmesi, mevsimsel bir geçiş, yeni aya girmemiz, bu tür durumlar bizde bir yenilenme çabasını gösterir. Çok çalışmak, emek vermek, inançla uğrunda mücadele ettiğiniz ne varsa bunu yaşamınıza çekeceksiniz. Hazır olun. Çabalarımızın meyvesi. Ve burada öyle bir enerjiniz var ki insanları kendinize çekiyor gibi, böyle bir çekicilik, böyle bir enerjinizin insanları çektiğini görüyorum. Allah nazarlardan korusun. Bir şeyleri çok arzuluyor, güçlü bir istek içindeyseniz Allah'ın izniyle bu isteklerinize, e, niyetlerinize kavuşursunuz e, diye düşünüyorum. Her gün kanalımda totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Her gün güzel niyetlerimizle sizin karşınızdayım. Ee, bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı olabiliyorumdur. otuz yedi yıllık bir deneyimle birlikte bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Şöyle bir de pozitif kartımızla bakalım. Evet. Çok güzel. Yani gerçekten cuk diye oturdu bu kart. Hayatı dinleyin diyor. Bazen öyle kulaklarımızı kapatırız ki arkadaşlar hiçbir şey duymak istemeyiz. Belki duyacaklarımız bizi korkutacaktır, üzecektir. O yüzden de olabilir bu. Ama burada diyor ki hayatı dinle. Çevremdeki dünyayı dikkatle izliyorum. İşaretler ve semboller beni başarıya yönlendiriyor. Dinliyorum ve sonsuzluğa giden yolu keşfediyorum. Biz önce kendi içimizde bir şeyleri keşfedelim. Onu bunu bırakıp gereksiz işlerle uğraşmayıp kendi benliğimizi bulalım bir önce. Biz kendimizi kaybetmişiz. Geçim derdi, evlatların derdi, eğitim derdi, e, duygusal anlamda e, ilişkilerin derdi bilmem ne. Biz kendimizi kaybetmişiz. İnşallah bundan sonra kendimizi bulmanın yollarını arayalım. Hep birlikte, hep beraber. Öyle değil mi? Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Yaşam koçu olarak da hizmet almak istiyorsanız arayabilirsiniz. Biyoenerjist olarak da hizmet almak istiyorsanız arayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.